Genç baharında Mesut kardeşimiz gibi ölen var. Sabahtan bizim gibi giyinip kuşanıp evinden çıkıp yemek yemek üzere olduğu halde ölümle karşılaşan da var. Ölümün her durumunu Rabbim bize gösterdi. Ya Rabbel Alemin, her an ölüme hazır ve hazırlıklı olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Bu ölümlerden, bu hastalıklardan ders almayı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Can köprücük kemiğine gelince etrafta olanlar bunu tedavi edecek, bunu iyileştirecek. Vakile men rak. Doktor yok mu? Doktoru da bulsanız, profesörü de bulsanız veltefetis sâku bis-sâk. Can acısıyla bacak bacağa dolaşır, kıvranır da kıvranır. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. O gün sevk Allah'adır. Ya Rabbel Alemin. O gün emaneti teslim ederken Resulullah'ın yapmış olduğu duayı biz de yapıyoruz. Ölüm baygınlığından, sarhoşluğundan hepimize yardım eyle ya Rabbel Alemin. Necip Fazıl ne güzel demiş. Üç günlük dünya için gayret üzerine gayret, ebedi dünya için gayret yok, hayret. Ne olursunuz kardeşlerim. Recep ayının son günlerini yaşıyoruz. Ya Rabbel Alemin, şu Recep ayının son saatlerinde, son günlerinde günahlarımız çok, senden başka gidecek hiçbir kapımız yok. Bütün günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rab. Recep ayını bizlerin hoşnut ve razı eyle ya Rab. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan bayramına sevdiklerimizle beraber kavuşabilmeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rab. Mesut kardeşimin çıkmış olduğu bu yolculuğunu rahmetinle, mağfiretinle kendisine muamele eyle ya Rab. Ailesine, babasına, eşlerine, sanat camiasının başı sağ olsun. Rabbim sabırların en güzeli olan sabrı cemille kendilerini mükafatlandırsın inşallah. Kardeşlerim, uzaktan yakından, İstanbul'lardan, Bursalardan gelerek bu cenazeye teşrif edenler var. Bu aile adına hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim attığınız adımlara sonsuz mükafat almayı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Kazasız belasız aile yuvalarınıza dönmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Dünya hayatına elveda, az sonra ahiret hayatına merhaba diyecek olan, ahiret konağının ilk konağı olan kabre uğurlamakta olduğumuz Mesut kardeşimize ahirete müteallik olan her bir hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? İş ve helallik mukabilinde vaat olunan ecirlerle Cenab-ı Hak kendisini mükafatlandırsın. Ben kendisinden razıyım, sizler de razısınız. Yine razısınız, yine razısınız. Ve rıdvanu minallahi ekber sırrına Cenab-ı Hak kendisini dahil eylesin. Hali hayatında, kemal-i sıhhatinde, hüsnü haline, ehli tevhid, ehli iman üzere olduğuna şahitsiniz. Yine şahitsiniz. Şahitliğinizi, şahitliğimizi kabul olmuş şehadetler arasına Cenab-ı Hak ilhak eylesin inşallah.
Bu dünyada öyle bir hayat sürelim ki o hayatın sonunda selamun aleyküm bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Selam size, dünya hayatının sonu ne güzel olduğu müjdesini alabilmeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kılacak olduğumuz cenaze namazı dört tekbirden ibaret. Birinci tekbirden sonra Subhaneke'yi ve Celle Fenâüke ile beraber. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barikle beraber. Üçüncü tekbirden sonra bilen duayı, bilmeyen dua niyetiyle Fatiha-i Şerifi okuyor veyahut amin diyor. Hep beraber Ya Rabbi niyet eyledim. Musallada hazır olan meyyit-i merhumun cenaze namazını kılma. Namazı Allah için, sevabı ve duası meyyit-i merhumun ruhu için uyduk hazır olan cemaatin imamine. Allahu Ekber.
Subhanallah ve bihamdihi tebarek ismuhu teala celle celaluhu ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahu Ekber.
Allahümme tebbit kıyamena ve ihsana ve ala amvatina ve ağfir ذنوبنا وزد إحسانا إلى مشايخنا ومشايخ يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Meyyit-i merhumun ruhu için üç İhlas bir Fatiha-i Şerif okuyalım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz İhlas-ı Fatiha-i Şerifelerden, kılmış olduğumuz namazlardan hasıl olan sevabı evvelen bizzat Efendimiz, Önderimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mücella, münevver ruh-i şeriflerine gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Vasıl eyle ya Rabbi. Şefaatlerine bizleri nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, yine bu hibbe ve hediyeden hasıl olan sevabı Efendimiz'den önce gelmiş olan bütün peygamberlerin ruhlarına gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Onların da şefaatlerine bizleri nail eyle ya Rabbi. Efendimizin âli ashabı, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazaratını ruhlarına da gönderiyor, haberdar eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi ilahi ya Rabbi haseten okunan Kur'anları, kılınan namazı bu genç kardeşimizin, Mesut kardeşimizin ruhuna gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi günahlarını mahveyle ya Rabbi. Teksiratlarını hasenade tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi razı olduğun kulları zümresine ilhak eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi geride kalan ailesine, sevenlerine sabr-ı cemil, ecr-i cezil nasip eyle. Şu mübarek günlerde af-u mağfiret olmasını nasip eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi yine muhabbe ve hediyeden hasıl olan sevabı ta uzaklardan buraya kadar gelmiş bulunan siz değerli kardeşlerimizin ve bizlerin ahirete irtihal etmiş olan en başta anne ve babalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin, cümle talukatlarımızın ve Kur'an'ı bize öğretmiş olan hoca ve alimlerimizin ruhlarına gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi onların da azaplar varsa azaplarını defurafı izale eyle. Azapları yoksa makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi Efendimiz'e komşu olanlardan eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi vatan, millet, mukaddesat, din, namus uğrunda mücadele edip şehit olan aziz şehitlerimizin ruhlarına gönderiyoruz. Haberdar eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi bizleri her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan, korona illetinden ve bütün şerlerin şerrinden koru muhafaza eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi son nefesimizde aşkla buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i şehadetiyle beraber çene kapatmamızı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Evet değerli dostlarımız, e, <clears throat> merhumu ebediyete uğurlarken sanatçı arkadaşlarından Cengiz Selimoğlu şu anda yanımızda. Evet, şimdi Cengiz Selimoğlu'yla yorum, e, duygularını alalım kendisi.
Ee, öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Allah ailesine ve sevenlerine ve sanat camiasına sabırlar ihsan eylesin. Mesut kardeşimiz kendine özgü, has, e, özgür yaşayan bir adamdı. Kimseye şirin gözükmek için e, hiçbir şey yapmadı. E, tik durdu, adam gibi yaşadı, adam gibi de gitti. Ama hayat böyle. Hayatta her şey var. E, ölüm de var. Ölüm hak. E, ve o da e, işte ebedi istirahatgahına bugün e, irtihal eyledi. Bizler de buraya son görevimizi yapmaya geldik. E, Allah mekanını cennet eylesin. E, Allah günahlarını affeylesin. Üzgünüz. Allah hepimize sabırlar ihsan eylesin.
Teşekkür ediyoruz yine. İlhan, İlhan Bey'le Hasan Zihni Sancak ve İlhan Bey'le de bir duygularını alalım kendilerinden.
Merhabalar. Mesut'un meslektaşıyım ben de. Kendisini e, bayağıdır tanırım. İlk kemençe çalmaya başladığı zamanlardan beri. Çok sevdiğim bir insandı. Çok da iyi bir sanatı vardı. Fakat hiç beklemediğimiz anda böyle e, çok ani, çok genç yaşta aramızdan ayrıldı. Çok üzgünüz. Ama tabii takdiri ilahi, vade bitince, gün dolunca yapacak bir şey kalmıyor. Söylenecek söz de yok yani. Çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet tabii.
Teşekkür ediyoruz. Sizin de sanat camiasının da başı sağ olsun. Şimdi Hasan Zihni Sancak sanatçımızla duygularını alalım kendisinden.
Ee, merhabalar efendim. Üzgünüz, yastayız. Ee, ben apayrı duygular içerisindeyim şu an. Bir dostumu, bir arkadaşımı, bir kardeşimi, bir yoldaşımı, bir evladımı kaybetmiş derecede üzgünüm. Benim için çok çok özel bir adamdı Mesut. Ee, Ne bileyim, sanat camiası, özellikle türküler yetim kaldı bana göre. Kemençe sağır kaldı. Çok büyük bir ustayı kaybettik. Belki de en iyilerden birisini kaybettik. Allah nur içinde yatırsın. Ee, Allah sabırlar versin ailesine ve sanat camiasına ve benim gibi sevenlerine. Allah sabır versin.
Teşekkür ediyoruz Hasan Zihni Sancak Bey'e de. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eyler inşallah. Ee, yapacak bir şey yok. Her şey takdiri ilahi. Ailesine de başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Ee, şu anda gördüğünüz gibi e, defin işlemi için mezarlığa hareket başladı. Burada yayınımızı sonlandırıyoruz.